Evet, davulcu da geçiyor. Şimdi elektrikler kesildi. Ee, şey, e, dur anneciğim, e, canlı yayındayım. Şu elektrik işini bir çözeyim. Şu aküyü bağlayacağım şimdi, bir saniye. Canlı yayında elektrikleri nasıl geri getirebiliriz? Şimdi karanlığı hemen aydınlığa kavuşturacağım. üç, iki ve bir. Tak. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elektrikler geri geldi. Arkadaşlar, elektrikler gitti her yerde. Bütün mahalle karanlığa gömüldü. Ama bizim çözümümüz burada hazır. Evet, şöyle. Çözüm hazır. Tabii ki daha önceden mutfak tezgahımın altına döşediğim ledlerle birlikte çözüm bulduk. Şu şekilde. Evet. Nasıl nasıl? Tabii ki de şarjlı pilimiz vardı. Şarjlı pilimizi taktık ve bir elektrik kesintisi yaşıyoruz şu anda. Elektrik kesintisini de görmüş olduğunuz gibi hatta bağladık. Sorusu olan var mı? Elektrikler kesildi ama işte bulduğum çözüm bu arkadaşlar. Akü yani. Ledlere akü bağladık diyebiliriz. Küçük bir akü. O da cep telefonu şarj eden e, power bank'lerin içinden çıkan bataryalardan bir tanesiydi. Evet, şu an aydınlık. E, elektrikler kesildi. Ben de şu an e, bataryadan e, ledleri aydınlatabiliyorum. Şu an mutfağı. Artık kaç saat aydınlatır bilmiyorum ama bayağı aydınlatır diye düşünüyorum. Evet, her yer karanlığa gömüldü. Şu an için karanlıktı. Evet.
Sadece bizim sokak.
Vallahi neden kesildi tam emin değilim ben de ya.
Sadece bizim sokak.
Ama e, en azından karanlıkta kalmadım biliyorum. Şöyle mutfakta olsa mutfağı şu şekilde bir tasarımla aydınlatabiliyoruz.